سيد أبي موسى ودا دايدين حمد سنجار محسن مليك تمامين حوالي ديوك عبد السمد ساقق و تماماً دين أم بيرتين لهم بيرانين وانا أم بجنة خود التوين دي كارو خباتي قو حتى نها ممشان دي بو بلانينا بغري داي بو راستي بغري داي بي شهيد أو هزو قواتا قو مجوا گرت حتى نها هجر بسر بيامابن em dendare uanane tabi cara yek emin bu hazar unası yeki belki işte de diroke de despe ki go kurt edi ki kesen cenab millet nav gel hani ki haywaj mesela kurt hani ki ji go nas ken wak ambition grubuk walad paris hatel hel bijaten sedama be sahapira tabii ki ve demeci işte

Eji aliye di sehpeji proje vani em bejin çare seriye hevun hazar u nasudu hashtev projak çekirin bu çare serkina mesela kurt u bahsa mesela kurt dekirin gelik jarin av meselenin heremi bu yerin anti demokratik çedi bu sahabe. işte parlamenter dışandın heremi ser mesela de çunli kolin dekirin edema pişti helbijartin eji şwa au déclarer son go mada Erdal ününü sehabi jbo çara sərkına məsələ kurt ten etti qandartı biləm o xalıq je gol məsələ şey gel et ed hebu ünün go tv çığı go yani əv xalidin ter şua de projet medhane je souhaite de programme medhane jbo çara səriyi əvvəlki mə tanqal bu ki hənki raya gücünü hazir e envena kan hənki va benim haledil tev amelber çabukgrin ev servi esası servibingey hazarunusudu notu 1 grubu ki parlamenter jaremi hatır bıjatın u məjlisi belki 20 pevajvet atanadasavın notida despi kasare notida kurdistanı leşə atmosferek politika çawa şıtda bir kurdistan tabii kurdistanı tabii ki şərq içekdarı desbeker bu o <coughs> شیاربنک چې بو پهشکتنک چې دی بو کړي نو خو د هاتو کړي نو رشته خانه از د ګری هدی هدی چې دی به چې نو بهښته دی به چې به کې شورت چې ته خاصمه شای به ری چې بود حال کې چې بود چواده بود تبي کې د مکو وو د ما د سپیک کې وو د سپیک ګو وک ما ګو نووې افران د نوو رشته خو په حسن د

yani demek belki merobe miladık bu. ya yani milad bu. E, nok, e, demek noktak bu. Bağır ne şaş? Be duve demedi. E, e, o pişti hazaru nesu du notu yeki de bunu ve cide. Bu nüvek referandumu. Kedi gel de adı. Tebli bunu gel ki kurt. Moral ve cesaret gel, ki gel eki mazın. Beser herdane cara Carayek emin bu. Go işte parlamenterlik oldu ki işte namzat yapıyor berendam yapıyor iderdik ki, dedi, "Kazı birşeyini meclis'e, her avayı takoşini hımbejdi ki, de o demek ki hedi hedi he yani o saf beli debun, kesip takoşini, re edelim takoşini. Döneme halibrend hımbejin go, ha avar ki go takoşini herkes bu karı rakir va bu Peki dama uçun parlamentoydu, idi. Ve pevajum der ketim çun parlamento atın bijatın parlamento. Jare ekim vaxte u ketim parlament çun parlamento. Hisu ramani ve çibun o herwesta parlamenter idi. Lehber ve çaw. Tabi ji ki ji ki tu kha le gharib dibini yani ne wa ji kha ambition yani parlamento ka a işte gelle mera millete mera ya ji mera ya işte mera beri hani ki lüderi kar kiri ya nazdi ki hani ki şu aliye ki wa garibu ne ki şu aliye mesuliyet go işte gele kurt dayıte tiji şu lüderi go lüe mevzi lüe sahe mesela kurt bi ne zaman mesela kurt kadi der kevi be gele kar hareket bi ki işte lüer bi denge gele kar go karı işte projen embejen çareseriye peşkeş bi ki ki ev دسبې کېدل کې چې د تشته کې وو لازم وو ګو امبيشن او سیاستا انکار او عسکري درباشيشته نه چاره یې په پروژنه نوشته په نژکاتي نوجبو څرګرې کړه دموکراتیکو آشتانه دور د دې ټکار کې به کې خابات کې به کې چې داوی خوې درکوبه ته کوشینه خوې درکوبه او کسن بره غاتهون هر بجاته چې په مجلس ته نه کاري به یې ولا İşte ez hatın ve ederiz hatın meşhur bir şartın piştiği peş gel ve gelim. Tabii ki ev ne mümkün bu. Mesuliyet ve bu da gazi geliyor kurdu he Le servi esası ücret ki tabii ki men kadına ve atmosfer edit. Dvi alıcıcı en bejin gruba mı prolo kesin olup tecrübe edici ne bun. Kesin bu en bejin dvi sahide berekar kervan kabat kervan bariz. Ahmet Türk çende havaledi ve he ki tecrübe ve he lekes yedin insan yani bejin jnav gel derketin insan işte walat parezin hinki mesuliyet afzanı ki bu gel ve hareket bikin tabii ki de asma atmosferik va embejin kare ki khabate ki pir zanabti planı bu program belki ne mümkün bu o pevajo ko had des bekir Roja son karnem, hani şimdi basa öyle derim, hani dışta

يعني أوكية شاطبة هربستك ديرو كيف ليش هو؟ أوكية ألكو بدر سياري هو بجيبني. سانية ك. تام ك. بس تابي وقت ما جو دمك كي جو أشتات تدري هو صحياء ومفجية مجلسي بيؤست هنيك تبغوا ديه تبشكنه، أنت بيجي. de seri de yani başkına götüne mesela kurt navi kurt bile e, pır zahmet bu yani bedel ki rajon ki mazın de xoşt. Naj tabii mesela sonda beri ve na e, bu e, na baş bilam na eli kideri bu yani e, henik nikaş hat kiren hem despeki de işte çubekin çave gelli gel meraldı ki de parlamenteri meçhul meclisi ev hüniki o ravşa beri ve anbeycin işte derbası bir bişkinin ve deri anbeycin dengi ki derekin hesse ki derekin yani tabu bişkin yani mesaj ekibilen hunduru der ve sebebi esasi hünik bir yer hatın girtin ki heval işte meclisi ser sundu ve ser ravşa çend gotuna beycin le e, roja e, vekirna meclisi roja son xarını o her evvel heval xuyane e, yani mazeret çekirin xar e, mazeret çekirin mesela o e, kesku soru zer bavar mıştaki ulu aniden hat çekirin jbo biryar falan tı bu le gaba hat belakirin iki kesku soru zer e, ya falan herkesi e, dani Düğün e, rojede bavarım Di eh, hevalê xetîb eh, û leyla ew mesûyet girtin serxyan ew ketin devrê de û tiştê gote dizanhanin got tuş heval leyla go ez vê sodê ji bo biriya gelê kurd du Turk dixxuîninte hevalên xetî bi got ef sond sondik anîdemokratikkê em dibin zexê de dixuwînin eh, Tabiiî ki eh, li gor me li gor me ji bo wê demê tiştekî wezim Yani belki işte şiru ve salatın kirin işte mevan nekraya, kraya e, belki e, işte diyalog çevi var belki işte e, MBJ'in e, danustandın çevi bana belki nizam tüştü başta bir kez ne vardı fikrim? Cümer despek despekidi, despek edi. Yine hadi seri de e, MBJ'in devleti, seri komari, piştici e, Erdar önünü tüştü peşi gogut grup gerek PKK rehne biki gerek PKK rad biki heger ember PKK helvesteki deni tabii ki evji manavına ev bu direkt işte böyle grubu dedi ihaneti gele faru u be be hareketa netevi gojbo gele kurt tekoşinek a heri diroki dayı despekire

e, koalisyon Ali e, DYP u CHP hat e, avakirin devre embejin e, anap e, derve even ama göre e, aritmetikam meclise gerek DYP u anap e, embejin koalisyon çebkına iktidar çebkına le e, çawa bu e, CHP u DYP hat çekirin. Ev gördüğünüz gibi sebep bu سحپی د خوځشبو مسله کړه تښنه بکی یعنی کی امبيشن د غوته نه خو د کړیار خپل د حاضر کنا راپور ا دی د خوښ تښنه به کی دولتي یا دسټکي په شیا ونه خوست بګیری یعنی سحپی ای مخالفت ا د رخینه ډیریکټه خناوې کی داري بکین شریکه اقتدار دنګ سحپی قوت بکین په پښتي امبيشن قوارسیون چی بو دمیرل جی با سارای تا کړه د کر باسهشته habunu ağa gele kurdum çünkü 29 kişi parlamenterlik oldu ve Vazareti be demir al mühendisine kır Hajipartiste direk diroki götüne diyorayık emin go yani Edi kesiyor karda ne makare bize Türkiye Asya'nın bir hatıne var edizmanı kahanda kırne Edi Evrakite ke, Evrastı Lidvem bin Gev hazel beklerim bin Gev hazel neki mjarık işe bıxbabı gönap emni karın kevin kızıla yani pirtiş va gote pişti çün her megeryan o erdar ünvanı heyet yeri pişti yine grubu jibistu çar kesa am heremi her me diyar ve de ali grubu şu sarahde grubu şu botani her na millet her gel işte gel çıt xoze millet çıt xoze çareselik çava işte niyetik u be despek proje go herkesi go brasti edi mesela kurte çareser kirin e tabii ki pişti bu e, Beyjen hükümet avabı bu demek ki PV edi her tış ters zivri edi eriş beter şey bu karakına bunda şavutandır faili meçhul cinayet eriş bu dema topyakün, e, eriş yapır ali top yakın eriş her avayı de her tış tadı gühertin pırtış şey devlet bir tamamı saziye koyar bir tamamı هزی خواب و قوّتی خواب سر حرکت او کرد بسات کوشنی اگر جل و تمام سازی او پارلمانترا چه هز و قوّت او eriş او خاص حرکتی ده او ایریش ماستر کردن اتیش دیگو هاد گوتن از حکومت کوابین حکومت اگو بر چاب ما اشتگی گل ما قتل دکی ولات خراد دکی اشتان ما قتل دکی تابی که تنی که نوال مینی تشتی هلی راست درگتنان نوانه و قطان دو بود <applause> پاکی دو سالا حزار و نسون شاید کردم اگر بسته کات دستی شاکی و هک پارلمانتری دفتر اندیو دفتر میدمی، و رونه چاله ایسته Tabi e, yani demek e, rastî e, notu sisi kare beji jibo çare seri fırsatik çe bu yani e, mg e, behevi bu me Digo edi em mesele ve çare ser be zede işte şer direj nabi ciki bir sekini rastî mg kete bu nabi bi ke mazın de direji vakti dizani rola heli mazın e, özal gitserxe özal Murobeki peşi dedid, peşəkhod dedid. Murobeki zeki bu, Murobeki heç cəsrət bu. Yəni, eee, Desbekan ambition iştiharı, hə şiddət iştidarı, bazar nəsdü, hətiyə sən çəkinə partiya ünürü, istəvəkinə məcdiş edib, partiya yek əmin o, Lehmbertə qoşuna gəlir, kürd özəl avqadət bir səndin məsələti, meyvəti məsələnin iştən ambition, eee, avqanuni əsas eee, ravşa avarda və hər avitimə təyibət və nəfəltəki پیشا مسئله نه هاد گرتن اگو ام اگر ری که جوی مسئله رو نبینن چاره که معقول نبینن کرد کارن پرچه بینن جمه تا تکیون روشک دی جبرو رو پیواجو دادست بکرر جبو چاره سریه بلکی او وقتی تام زمین اک ام بیجن بینگه هکی یا حاضری که جی تناب دولت الاسکریه تام تنبیجی li özel vak megod hem otoriter bu hem cib cesaret bu inki giraniya haberda ser berda ser e, li işte hani talihsizi hatını cihan kiren hani işte bu ki di e, çebun o devleti tam navleşkeri ci tam yek ali bu belki denge cuda he bu e, farklı he bu maalesef o pevajo va tekçu u şarda sfer e, yani yani persone rolavec ve parlamenter ki. İslam'a tabii ki majil, bu kadar imkanı, yani notus siyadı, yani hatta bu röşteki wa, diyalog perzayıb bun, tekil perzayıb imkan, bu kadar işte dengi hocaları varken, bu kadar hocaları işte beğijen, işte mesela da beş yaralı işte devlet buralı askeri laskeri bşer mesela tamamı da kazib Kur'da sedadan kurda bu kune parcha qanun istave ne chare seri Emduz khazin khuin bi sekene Emduz khazin ista gelin heremi wakbira bewr bijit yani de ajbo chareseli tabii ki hevdan hebun hani qandar imkani gum nawde mehaw de dale tabii ki neuloper zedebul shua despet ki pshti belki seri de bewus bu mabgotat masela son de pe de yani reaction ek message shua la ham bar ma chi bu araya gichti shua chi bu devlet e, tamamı e, ambition çapı meni axı medi axı acib da axı yakıran işte vanajı işte e, brovel be ve gire dayıdın. Xazım olatım her şebekin işte wa o şanda ne bedeli. Tabi wa ambition rauşık wa linç kirin iş e, da bu despe kirin. E, Dına wa imkana dına atmosfer dına wa şartlar işte ki e, henik imkane ambition sinor pe zedet işte ki merhaba getin eli maalesef ev pevajoji bir avay var, derbas bu. Eder çuma hat Eder tabii ki mesele siyasi bu yani hep cüdep cüvanaji e, yani partiyen çey bunu beri partiyen bejin en sistemin en devleti e, doğunda de çerçeve keden bejin her üçte işte devlet de, o ideoloji fermi e, düve çerçevede işte hatın avakirin der hüyeti der kevi işte e, mafiyat teneyi tebe girtin. E imajı tabi ki mel gorvena e, ne karibu an bemeşin. Yani tebe aliye millete ki gel ki ihati e, helb tamamı hakiyevini demokratik, insani, netevi desti ve hati yigirten. Devlet bahs bıke, devletle kadi der ki, devlet bu parası, e tabi ki parasına vanaşı Türkiye, yani kadi derketin ama mesela Kürt, suca her imazını, yani devlet adı goya iş herkesiyle. Onun çıbı ki bükün, bübün komünist, bübün sosyalist, nizanın bübün çap. Le mesela kurt nezik ne var? Mesela Kürt nezik bübün mafiyi jiyane, haki jiyane cüvertin ne? İşber ulu ji partiye yani o siyaseta devlet resmi ideolojiye radu ve inkari tabi gavati ne parizeti, gavali kuyuda ne kevti, tersi ve bücüti, ev siyaset şaşı, çavti, ne da millete ki 25 milyon de mafiyet tevi ne gibi de devlet nahiye yani, de siyaset edecek ki nahiye de karşı edecek ki parti edecek ve bıgrı yani o kasi kiri. Peki bu da yani pişti ki peve yani o e eriş dedi de. Parti hadi girtin, navendame, e bomba kiren, e e ee, şarkı menin her mahatın bomba kirin, havali mahatın katil kirin. O partiye yani e, tabii ki bana hatın şirova kirin evraş, ev, e, işte gudberin ve çirovi ve çavabı. Yani kanaatı kuaf girani bu. go edi devlet ne madeliydi ve sahiydem karo khabatiye beken. E, parti girdi havanın avetini zindanı ömbeyecene havanın meyden katıl kirin. Çent insan manı o روش بروجی دهلیت جیب سرتتی حتی جتی بگو گروه به چوک بکی و کیم بگی هر امکانی بسرتتی اون دور در به بسرتتی طبیعی که دروش اگو هات مهات بوده دی, دی او زمینا او ریا مجال گو امگور ببینن کار بکن خبرات بکن نم آب و نم آب و جبر ولو پیوست بو امی صحیح تر بکن جوده درک بند Ağcıya bu emher neydi? Emre deri karı khabatı fay. Berdavan bakın. Ser bir esası. Biraz had gittin. Bu em derke. Tabii hınık havaleme man. Hınık derketin. Hınık de hapse edin. Ama bir avici ve pevaja teyit zanin. Hat ejiyan kirin. Başka spaz. Em spaz dikin. Ben tüştek tüm khaziyeli. beşin tabii ki 20 sal Le davi brasti e, gerek bir yar kavimin gerek tüş çeybun pür bedel pür haddan geleme pür yani ev rauş belki baş mena ni zaman baş me izah nekir yani tabi nokte e, götün bilan meraya çantışta merod beji le e, aheli esas aheli mühim evte koşin tek neşu evte koşin hata iruhat ölü servi bin gevi esası ve tek her işte o her işte o Yani işte o devlete bir daha bu kaçı ava eker, sazı yapata bu kaçı eker. Ölü servi esası emeji ve hükümet seri de göt, soza meci şehit ardayı, gel irada gel emere göme dayı, Emi tüm tüm bir parizin, tüm tüm hodil ederken, ve nırkın değeri geleme bedeli mazın afrandını çekerine mebe parizin u hatta bedaviye de riya geli xade şu bu sekretine geli xade emitir riya dinas neken tene dibi varidi karu xabat ebikin emre sözafa şu geli xare jaridi karu bedin emiş bu vajı gelis fazlak